Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle yeni Clash Royale güncellemesine bakacağız. Bir kere güncelleme ile ilgili şöyle bir durum var. Az önce fark ettiğim bir tespit. Altınların o görünüşü değişmiş. O kutulardan çıkan o altınların görünüşü değişmiş. Bir öyle bir değişikliğimiz var. Bu güncellemeyi kimse beğenmedi bu arada. O kahramanlar şeyinin çok oyunu pay to win'leştireceğini düşüreceği için insanlar. Ben hayatımda ilk defa bu kadar az beğenilen güncelleme gördüm. Gerçi Brawl Stars'taki Aralık 2003 güncellemesi de kimse tarafından beğenilmemişti mesela. Öyle bir durum vardı. Kutular kaldırıldığı için yine. Bana kalırsa o güncelleme kayıt sistemiydi ama kutuların kaldırılması çok tepki çekiciydi. Neyse. Öncelikle dediğim gibi oyuna kahramanlar eklendi. Yani artık bazı şeyler mesela tam bilmiyorum ama herhalde belli bir seviyeden sonra artık kahraman seviyesine yükselecekler. En son seviye yükseldikleri zaman bu kartlar. O 6. seviyeye gelmişti herhalde, o muydu yoksa farklı bir sistem tam bilmiyorum ama kahramanlık özelliği eklenen ilk karakterler Mini Pekka, Şövalye, Silahşör, bir de şu adını tam bilmediğim sarışın bir tane karakter var o. Onun dışında pek bir şey gelmedi. Öyle öyle yani yeni arenalar falan eklenecek sanırım. Yani bir de 16. seviyeye geldi. Yani çok bir şey gelmedi bu güncelleme. Öyle yani güncelleme bu şekilde. Bu arada klanımızda dağıttı en son gelen. Bir dakika. Bir dakika internet. Tamam, o bir veriyi açtım, düzeldi. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim klanımızı güzel bir klan kurmuştuk ancak klan maalesef dağıtıldı. Bizleri klanımızı dağıttı maalesef. Bir tane idareci verdim eleman. Klana bizim sınıf arkadaşlarımdan birini davet ettim. Ama şu an klanda sadece 2 kişiyiz. İsterseniz birkaç kişi daha gelebilir. Çünkü klan yalnız kaldı. Neyse. Biz şimdi o zaman videoya devam edelim. Böyle biraz maç falan yapalım. Maç yapalım. Bu maçı kazanırsak yeni arenaya geçeriz. Güzel de olur.
Almayı başardık. Bir dakika bekleyin. Normalde bugün daha maç yapmayacaktım ama şu an hazır videodayken yeni arenanın bir açılış maçını atalım. Sizinle birlikte yeni arenanın açılış maçını yapalım bir tane. Bu arenada iksir golemleri var. İksir golemler arenaya geldik artık. İksir golem daha
Magic.
zamanı.
Fire.
Abi adam hayvan gibi geldi. Durduramadım ki adamı. Hayvan gibi geldi. Şöyle bir tane kaçalım. Sıkıntı yok. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Dur şuradan bir şey açalım. Bir tane kutu açalım. Evet, başarılı açıldı. İlk onu önceden ilk kartlardan. Bu arada ben iksir golemi kullanmayacağım şu an ama burada böyle iksir golemi olan desteler bana çok sıkıntı çıkartmaya başlarsa mecbur iksir golemi kullanmaya başlayabilirim. Tamamıyla karşıma çıkacak destelere falan bağlı yani o. Bakalım şu an tam bizim desteği ilgilendiren bir yükseltme olmadığı için hiçbir için bunları yükseltmeyeceğim. Normalde hepsini yükselttim ama şu ara bayağı zaten biraz tam oynayamadım. Yani her gün oynayamadım. Bazı günlerde oynayamadım da oldu. Şu tatillerde oldu. Tatillerde daha fazla oynuyorum zaten bu güzel oyunu. Neyse. Video sağlık kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.